Ders programı hazırlarken bazen girmemiz gereken çok fazla ders, öğretmen ismi ya da sınıf ismi olabilir. Şimdi Dağıtmatik hızlı bir şekilde bu bilgileri girebilmek için eğer bu bilgiler herhangi bir yerde kayıtlıysa, bir Word belgesinde, bir Excel dosyasında, tablosunda kayıtlıysa bunları otomatik olarak içerisine alma durumu var. Şimdi bunu ders programı bileşenleri penceresinde burada son tarafta iki tane butonumuz var. Excel dosyadan ekle, Excel dosyadan yapıştır şeklinde. Öncelikli olarak bizim bu bilgilerimiz bir Excel dosyasında kayıtlı olduğunu düşünelim. İki tane seçeneğimiz var. Bir tanesi bu bilgileri Excel'de ya da Word'de de olabilir. Bu bilgilerin satır satır olması gerekiyor. Yani satırlarla bölünmüş olması gerekiyor. Yani bu bilgileri biz sağ tıklayıp kopyala dedikten sonra örneğin dersler kısmından derslere ekliyoruz. Şuradan Excel dosyadan yapıştır dediğimizde ders ekleme kısmına penceresi açılıyor. Öncelikli olarak bu eklediğimiz Excel bilgisi birden fazla sütun da olabilir. Bu bilginin, şuradaki sütunun hangi bilgiyi taşıdığını seçmemiz gerekiyor. Bu şu şekilde gerçekleştiriliyor. Önce sütunu seçiyoruz üst tarafta tıklayarak. Sonra buraya sağ tıklıyoruz. Bu sütunu işaretliyoruz. Ek bilgi ata kısmından bu diyoruz ki adı kısmı. Yani dersin adı burada yazıyor. Bu sütunda yazıyor diye. Bunu işaretledikten sonra adını yazdık. Adını belirledik. Şimdi bakıyoruz burada fazladan gereksiz sütü, e, bilgi var mı diye. Ben bunu internetten kopyaladığım için zorunlu dersler bilgisi de gelmiş. Bunu istersek derslere ekledikten sonra da silebiliriz ama burada da sağ tıklayıp satırı sil dediğim zaman bu satırı siler. Bakıyorum şu şekilde. Şu en sonda bir boş satır var. Bunu da sağ tıklıyorum. Önce seçiyorum sol tıklayıp sonra sağ tıklayıp satırı sil diyorum. Şu şekilde sildik. Şimdi adı olarak belirledikten sonra ben bunu tamam dediğimde, şu şekilde tamam dediğimde on yedi tane ders oluşturuluyor. on yedi tane satır vardı. on yedi tane ders otomatik olarak bu şekilde oluşturuluyor. Kısa adları da buraya kendisi otomatik olarak ekledi. Biz bunu istersek öğretmenler kısmını da dosyadan ekleyelim. Şimdi öğretmenler kısmına geçtim. Aynı dosyada, şu kayıtlı olan bu dosyada birinci çalışma sayfasında öğretmen bilgileri var. Şimdi öğretmen bilgilerini de buradan almaya çalışalım. Şuradan Excel dosyadan ekle diyeceğim ama şu anda Excel dosyası açık olduğu için belki hata verebilir. Bunu kapattım. Kaydet diyelim. Şuradan Excel e, dosyadan ekle diyorum. Şimdi Excel dosyasını gösteriyorum ben. Şu biraz önce kaydettiğim Excel dosyasını aç dedim. Şimdi bana eğer benim çalışma sayfalarım birden fazlaysa ve gelmediyse şurada çalışma sayfasını seçebiliriz. Öğretmenler bilgisi geldi. Şimdi öğretmenlerde farklı bir durum söz konusu. Bazı Excel dosyalarında adı ve soyadı farklı sütunlarda olabilir.
Adı ve soyadı farklı sütunlarda ama bizim buradaki sistemimizde adı soyadı kısmı tek bir sütun haline kaydedilmesi gerekiyor. O yüzden bu ikisinin birleştirilmesi lazım. Bunu birleştirebilmek için biz burada biraz önceki işaretleme yaptığımız gibi işaretleme yaparken adı ve soyadı şeklinde sütunları ayrı ayrı işaretlememiz lazım. Seçtim buradaki sütunu. Bu adı kısmı. Ek bilgi olarak ata adı diyorum. Yalnız burada şuna da dikkat etmemiz lazım. Bu ek bilgide eğer adı soyadı birleşikse, yani tek bir sütun halindeyse bunu sağ tıklayıp burası adı soyadı şeklinde belirtmem lazım. Burada nöbet günü, sınıf rehberliği ve sosyal kulüp bilgileri var. Bunlar ek bilgi olarak eklenmiş kısımlar. Şurada ek bilgileri düzenle dediğimiz zaman öğretmenler için nöbet günü, sınıf rehberliği, sosyal kulüp bilgileri de bizim ek bilgi olarak işlenmiş. E, istersek bu bilgileri de biz Excel tablosundan alabiliriz. Oluşturduğumuz bir Excel tablosundan ekleyebiliriz. Biz bu bilgileri kendimiz Dağıtmatik üzerinde de işleyebileceğimiz gibi istersek o şekilde ek bilgi olarak da alabiliriz. Yalnız burada daha önce eklenmiş öğretmenler için ya da diğer nesneler için bu ek bilgileri tekrardan alamayız. Yeni ilk defa kayıt ediyorsak, ilk defa alıyorsak bu bilgileri bu şekilde alma şansımız var. Şimdi biz buraya geri döndük. Bunu öğretmenin adı olarak işaretliyorum. Burayı da öğretmenin soyadı olarak işaretledim. Şöyle kontrol ediyorum satırları. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi tamam dediğimde ben otuz bir tane öğretmen otomatik olarak eklenmiş oldu.